Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Hocam oyun bug'a girdi. Görmediniz mi az önce olanı? İlla bir döneceğiz diye topu kaptırdık, oldu mu? Adam şimdi gol atacak. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu adam benden bile daha kötüymüş lan. Abi ne oluyor? Benden mi? Benden çıkmış. Adam kullanacak. Taçı. Neyse adamda biraz akıl var ama acemi gibi oynuyor şu an. Abi fake yaptım. Arkadaki defans şey yaptı. Sıkıntı yok, adamın hizasındayım ama. Ama nasıl oldu o? Oyun beni vallahi koruyor.